Selam, hoş geldin. Ben Feyza. Bugün Express Yoga akışı ile karşındayım. Çok uzun bir akış olmayacak. Ortalama yirmi otuz dakika sürecek. Hazırsan gel ve başlayalım. Önce matın başında başlayacağız bugün. Ayaklar mat genişliğinde olsun. Dizleri bük hafifçe ve üst bedenini indir. Sağ elle sol dirseği, sol elle sağ dirseği tut. Ragdoll'a gel. Ragdoll'da başlayacağız. Önce üst bedenimizi rahatlatacağız ve bacaklarımızı rahatlatacağız. Minik minik sağa sola sallanabilirsin. Şimdi burada ellerimizi bağdaş gibi düşünürsek bağdaşın yönünü değiştireceğiz. Hangi elin üstteyse onu geriye al. Bağdaşın <laughs> ellerindeki, kollarındaki bağdaşın yerini değiştir. Ve sağa sola doğru minik minik üst bedenini rahatlatmaya devam et. Belki sabit kalıp minik minik ileri geriye de yapabilirsin. Ya da sabit de kalabilirsin. Ve hep birlikte sabit kalalım. Elleri mata getir. Ayakları matın dışına doğru hafif bir açıyla çevir. Kalçayı indirmeye başla zemine doğru ama mata gelmesin. Sol elin matta kalmaya devam ediyor. Sağ elini başın arkasına yerleştir ve sağ kolla aç göğsünü sağ tarafa doğru. Burada aslında sağ kol yukarıya doğru açıkmış gibi Malasana'da yaptığımız gibi yapıyoruz ama elimiz başımızın arkasında, sağ omzunu ittir ittir geriye doğru, bakışların hafifçe geriye. Bir derin nefes daha al. Verirken merkeze gel. Sağ avuç içini yerleştir mata. Sol elini yerleştir bakışının arkasına ve aç göğsünü sol tarafa doğru. Bir derin nefes daha al. Verirken merkeze gel. İki elini de mata getir. Kalçanı kaldır. Ayakların arasındaki mesafeyi kapat biraz. Kalça genişliğine kadar getir. Nefes al, yarım yol açıl. İleriye bak. Nefesini verirken bacaklarını kapan, dizleri hafifçe bükebilirsin. Al nefes, yarım yol açıl. Sırt düz. Ver nefes, kapan bacaklarını. Al nefes, yarım yol açıl, sırt düz, bakış ileriye. Ver nefes. Bacaklarından kapan. Tekrar nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Nefesini al, açıl. Elleri mata getir. Sol bacağı geriye gönder. Sağ diz bükülü. Burada sağ dizi büküp düzleştirelim. Kalçamızı sağ arka bacağımızı rahatlatalım.
Diz bükülü kal. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken kaktüs kollara gel. Bir nefes daha al. Verirken sol dizini indir mata. Elleri mata getir. Sağ bacağı gönder geriye, masaya gel. Sağ bacağını diz bükülü kaldır havaya ve kalçandan çevirmeye başla bacağını. Üç tur bir yönde. Üç tur diğer yönde çevir. Ve en son tekrar masaya gel. Nefes al. Sırtı çukurlaştır, bakışlar yukarıya. Nefesini ver. Sırtı kabart, çeneyi göğüs kafesine çek. Al nefes, sırtı çukurlaştır, bakışlar yukarıya. Kürek kemikleri birbirine yaklaşsın. İnek, ver nefes, kediye gel. Kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştır. Çeneyi göğüs kafesine çek. Bir kez daha al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Ve nötr masaya gel. Ayak parmak uçlarını mata tak, dizleri sıyır, kalçayı geriye gönder, aşağı bakan. Bir nefes al. Verirken plank'e geçiyoruz. Omuzları el bileklerinin üzerine taşı. Tekrar nefesini al. Verirken diz, çene, göğüs kafesi mata gelsin. Al nefes, açıl buradan yukarıya doğru kobra. Nefesini ver. Bakışlarını sağ omzundan geriye doğru gönder. Merkeze gel. Bakışlarını sol omzundan geriye gönder. Merkeze gel. Ve kalçayı topuklara doğru getir. Çocuğa gel. Alnı mata bırak. Derin bir nefes al. Sakince ver burnundan. Ve tekrar masaya gelir gibi yapıp hemen ayak parmak uçlarını mata takıp aşağı bakana geçelim. Ayaklarla ellerinin arasına doğru yürü. Al nefes, yarım yol açıl. Ver nefes, kapan bacaklarını. Tekrar yarım yol açıl. Ver nefes, kapan bacaklarını. Bir kez daha açıl. Ver nefes, kapan. Tekrar açıl. Ve elleri mata indir. Sağ bacağı geriye gönder. Burada sol dizi düzleştirip bükeceğiz. Ve sol diz bükülü bir şekilde kal. Nefes al. Uza kollarla yukarıya. Nefesini ver. Bir nefes daha al. Verirken dirsekleri bük, kaktüs kollara gel. Al nefes. Verirken sağ dizi indir mata ve elleri mata getir. Sol bacağı gönder geriye, masaya gel. Sol diz bükülü, sol bacağı kaldır ve kalçandan bacağını çevirmeye başla bir yönde. Diğer yönde çevir.
Ve dizi tekrar zemine getir. Birkaç tur kedi inek yapalım. Al nefes, sırtı çukurlaştır. Bakışları yukarıya gönder. Nefes ver. Sırtı ittir yukarıya doğru, çeneyi göğüs kafesine çek. Al nefes. Bakışlar yukarıya. Ver nefes. Çene göğüs kafesine bir tur daha. Al nefes. İneğe gel. Ver nefes. Kediye gel. Ve nötr masaya geri dön. Ayak parmak uçlarını mata tak. Dizini sıyır mattan, kalçayı geriye gönder. Aşağı bakan nefesini al. Verirken omuzları el bileklerinin üzerine taşı, pinek. Tekrar nefesini al. Verirken diz, göğüs kafesi, çene mata. Al nefes. Açıl buradan kobraya. Nefesini ver ve kal. Şimdi bakışlarını sağ omzundan geriye gönder. Merkeze gel. Bakışlarını sol omzundan geriye gönder. Tekrar merkeze gel ve yavaşça çocuğa geç. Kalça topukları insin. Bir nefes al. Sakince ver. Buradan tekrar masaya gelip ayak parmak uçlarını mata tak, aşağı bakana gel. Ayaklarla ellerin arasına doğru yürü. Ayakların arası kalça genişliğinde. Ve buradan yavaşça doğrul. Dediğim gibi ayaklar kalça genişliğinde. Nefes al, uza kollarla yukarıya. Verirken yan beden esneteceğiz. Sağ elle sol el bileğinden tut ve sağ tarafa doğru göndermeye başla. Sol kolunu, sol yan bedenini esnet. Öne kapanma, göğsünü aç. Bir nefes daha al. Sakince ver ve merkeze gel. Tekrar nefesini al. Uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken sağ el bileğinden tut bu sefer. Sağ yan bedeni esnetiyoruz. Öne kapanma. Bakışlar yukarıya doğru. Bir nefes daha al. Sakince ver ve merkeze gel. Al nefes. Verirken kapan bacaklarına. Nefes al, yarım yol açıl. Verirken eller mata, bacaklar geriye aşağı bakan. Nefesini alırken sağ bacağı yukarıya gönder. Nefesini verirken getir, ayağını iki elin arasına yerleştir. Sol ayağı devir kırk beş derece açıyla al nefes, uza kollarla yukarıya birinci savaşçı. Nefesini ver. Ve elleri ör, kalçanın arkasında al nefes, aç göğsünü. Ver nefes, Humble Warrior'a gel. Başını sağ iç bacağına, sağ ayağının iç kısmına doğru yaklaştır. Zemine doğru yaklaştır. Sağ dizin yana açılmasın. Bir nefes daha al. Verirken elleri çöz ve doğrulmaya başla. Matın gerisine doğru ikinci savaşçıya geçelim. Sol dizi bük ve ayaklarını yerleştir ikinci savaşçıya. Derin bir nefes al. Verirken ters savaşçı.
Nefesini alırken merkeze gel ve buradan yan açıya gel. Sol dirsek sol bacağın üstünde, sağ kolla yukarıya uzuyorsun. Bir nefes al. Verirken matın başında Skandasana'ya gel. Eller zeminde veya kalpte veya kolları açabilirsin. Bir nefes al. Verirken merkeze gel. Ellerini mata yerleştir. Sol dizi mata indir ve nefes al. Uza kollarla yukarıya alçak hamle. Nefesini verirken elleri kalp merkezinde birleştir. Bir nefes daha al. Verirken sol dirseği sağ dize tak ve twist'e gir. Sol ayak parmak uçlarını mata tak. Dizi kaldır mattan, twist'e devam et. Ve merkeze dön. El parmak uçlarını mata getir. Bacakların arasındaki mesafeyi birazcık kapat. Sol ayak kırk beş derece açıyla dışa dönük. İki topuk aynı hizada. Ellerin altına blok alabilirsin. Piramite geçeceğiz. İki kalçan da aynı hizada olsun. Nefes al, ileriye bak. Nefesini verirken minik minik sağ bacağını kapat. Sağ diz hafifçe bükülü olabilir. Mikro bir bükülme olabilir. Çok kalmayacağız. Bir nefes daha al. Sakince ver nefesini. Ve yavaşça ileriye doğru bak. Kaldır bedenini. Sağ elini şöyle sağ ayağın hafif çaprazına ileriye doğru yerleştir. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Yarımaya geçeceğiz. Sol elini beline doğru getir. İki kalçan üst üste, sol kalçan sağın üstünde. Belki sol kolunu yukarı uzatabilirsin. Sağ elinin altına blok alabilirsin. Tekrar merkeze gel, sol elini getir ve kalçalarını tekrar mata bakacak şekilde getir. Sol dizini bük. El parmak uçları matta kalmaya devam ediyor. Sol dizini sağ alt bacağın arkasına doğru getir. Shiva squat. İleriye doğru bak. Bir nefes daha al. Verirken dizini zemine doğru getir ve kalçanı indirmeye başla mata. Burada twist bacaklara geldik. İki kalçan da matta, sağ elini geriye doğru, sağ el parmak uçlarını geriye doğru yerleştir. Nefes al, sol kolla uza yukarıya, nefesini verirken sol dirseği sağ dize tak, sağ bacağa tak ve geriye doğru dön. Twist'e gir. Belki bacağına sarılabilirsin de burada. İki omuzun aynı hizada olsun olabildiğince. Bir nefes daha al. Verirken merkeze dön. Burada iki tane seçenek göstereceğim. Bir tanesi Gomukhasana bacaklar. İki kalçana da oturmuşken iki dizini üst üste getirip ellerinle ayak bileklerinden tutup bu şekilde Gomukhasana bacaklarda kalabilirsin. Veya kare pozuna geçebilirsin. Yani sol ayağın altta ve şöyle bir L şekli oluşturmuşken sağ ayak bileğini sol bacağının hemen şöyle dizinin yan tarafının üstüne yerleştirip sağ dizini de sol ayak bileğine doğru yaklaştırabilirsin. Burada ayağının arasında mesafe kalacak, kalıyor ise buraya hemen bir minder yerleştirebilirsin. Belki şöyle bir blokta olabilir veya Gomukhasana bacaklarda kalabilirsin. Hangisindeysen orada kal ve kalçamızı, bacaklarımızı hissedelim. İki pozda da öne doğru kapanabilirsin minik minik ama sırtının dik bir şekilde olduğundan emin ol, sırtını yuvarlamamaya çalış. Bir nefes daha alalım ve sakince verelim. Öne kapandıysan doğrul. Bacaklarını yavaşça topla, elinden yardım alabilirsin ve geriye gönder, masaya gel. Ve buradan ayak parmak uçları mata takılı, dizleri sıyır, kalçayı gönder aşağı bakan. Diğer tarafla devam ediyoruz. Nefes al, sol bacağı yukarıya gönder. Nefesini verirken ayağını getir, iki elin arasına yerleştir. Sağ ayağı devir, kırk beş derece açıyla nefes al. Uzak kollarla yukarıya birinci savaşçı, nefesini ver. Elleri ör geride, bu sefer hangi baş parmağın üstteyse diğeri olsun. Diğeriyle aynısı olmasın. Nefes al. Aç göğsünü, nefesini verirken Humble Warrior'a gel. Sağ tarafa doğru yavaş yavaş başını zemine yaklaştır. Sol diz yan tarafa açılmasın. Öyle ellerin başının üstünden ileriye doğru gidiyor. Omuzlarında esneme hissediyorsun. Bir nefes daha al. Verirken çöz ellerini ve matın gerisinde ikinci savaşçıya geç. Sağ diz bükülü. Ayaklarındaki yerleşime dikkat et. İkinci savaşçıya yerleş. Bakışlar sağ elinden ileriye doğru. Nefesini al. Verirken ters savaşçıya gel. Ve tekrar nefesini alırken doğrul burada, sağ dirseği sağ bacağın üstüne yerleştir. Nefes al, sol kolla yukarıya açıl. Yan açı. Bir nefes daha alalım. Verirken matın başında skandasana, sol bacakla skandasana. Eller kalpte olabilir veya kolları açabilirsin. Sağ ayak parmak uçlarını yukarıya bakıyor. Sırtın düz, öne kapanma. Nefesini al. Verirken matın başına doğru gel. Avuç içlerin matta. Ve nefes al, uzak kollarla yukarıya alçak hamle. Elleri kalp merkezinde birleştir. Bir nefes daha al. Verirken sağ dirseği sol dize tak. Bakışlar geriye doğru, sağ ayak parmak uçlarını mata tak ve sağ dizi sıyır mattan.
Tekrar merkeze gel. El parmak uçlarını mata getir. Bacakların arasındaki mesafeyi biraz kısalt. Topuklarını aynı hizada sağ ayağın kırk beş derece açıyla çevirle. El parmak uçlarındasın veya ellerin altına blok alabilirsin. Sırt dik, iki kalça aynı hizada. Sağ kalçan geriye doğru gitmesin, dikkat et. Onunla solla aynı hiza tutmaya çalış. Nefes al. İleriye doğru bak. Nefesini verirken sol bacağını hafifçe kapan, sol diz hafifçe bükülü olabilir. Tekrar açıl yavaşça ve sol elini hafifçe sol ayağının şöyle çaprazına doğru minicik ilerisine yerleştir el parmaklarını. Sağ elini beline doğru getirebilirsin ve sağ bacağı gönder kalçanla aynı hizada. İki kalçan da üst üste, sağ kalça solun üstünde. Elin belinde olabilir veya yukarıya gönderebilirsin. Rahatsan bakışlarını yukarıya doğru. Çok kalmayacağız. Yarım aydayız. Nefesini al. Verirken tekrar merkeze gel. Sağ el parmak uçlarını mata. Sağ dizini bük ve dizini sol alt bacağının arkasına doğru getir. Shiva Squat'tayız. Bakışlar ileriye doğru. Yavaşça indir dizini mata, kalçanı indir mata. Buradan twist'e gireceğiz. Sol el geriye. Nefes al, sağ kolla uza yukarı. Nefesini verirken sağ dirseği sol dize tak ve geriye doğru gitsin bakışların. İstersen bacağına sarılabilirsin. İki omzun aynı hizada kalmaya çalışsın. Bir nefes daha al. Verirken merkeze gel. Burada iki dizini üst üste getirip ayaklarını senden biraz uzaklaştırıp, kendinden biraz uzaklaştırıp Gomukhasana bacaklara gelebilirsin. Ellerini ayak bileklerinden tutabilirsin. Belki minik bir öne kapanma bulabilirsin. Veya kare pozuna geçebiliriz. Bu sefer sol bacak üstte kare pozu. Burada dikkat et, kare pozuna geçersen dizine dikkat et ve ayak parmak uçlarının iki pozda da kendine doğru çekili olsun. Point'te olmasın. Dorsal fleksiyonda olsun. Ve burada da istersen minik minik öne doğru kapamayı deneyebilirsin. Belki bacağının altına çok fazla indiremezsen aşağıya doğru, zaten indirmek için zorlama. Buraya bir yükselti koyabilirsin. İndirmek için zorlarsan dizine zarar verebilirsin. O yüzden lütfen zorlama.
Öne kapandıysan doğrul yavaşça ve bacaklarını çok yavaş bir şekilde çöz. Bu sefer aşağı bakana geçmeyeceğiz. Bacakları ileriye uzatacağız. Kalça kemiklerine oturduğundan emin ol. Ayak parmak uçların yukarıya dönük olsun. Dizler hafifçe bükülü olabilir. Nefes al, dik bir şekilde dur. Nefesini verirken bacaklarına doğru kapan. Üst bedenin bacaklarına doğru yaklaşsın. Üst bacaklarına doğru yaklaşsın. Burada bacaklarından ayrılmadan dizlerini düzleştirmeyi deneyebilirsin. Olabiliyorsa ayaklarından da tutabilirsin ama ayaklarından tutmak için kamburlaşmamaya çalış. Burada bedenimizi bacaklarımıza yaklaştırıyoruz. Başımızı bacaklara yaklaştırmamız önemli değil. Başımızla ileriye doğru uzama halinde olmayı düşünelim. Bir nefes daha al. Sakince ver. Yavaşça doğrul. Buradan sırt üstü uzanışa gel. Dizler bükülü, ayak tabanları matta. Avuç içlerin matta olsun. Köprü yapacağız. Kalçanı, belini, omurganı kaldır tek tek. Avuç içlerin matta olabilir. Belki ellerini örebilirsin. Bir kere kalacağız yarım köprüde. İki nefes daha kalalım. Kalçan düşmesin, bacaklarını sık. Bir nefes daha. Ve yavaşça minik minik omur omur indir kalçanı. Ayak tabanlarını mattan kaldır, bacaklarının arkasından yakala veya ayak tabanlarından, ayak bileklerinden de yakalayabilirsin. Mutlu bebekteyiz. Omuzların matta olmaya çalışsın, mata yakın olmaya çalışsın. Belin mata yakın olmaya çalışsın. Belki sağa sola sallanabilirsin. Sallanıyorsan sabit kal, bacaklarını birleştir, kolları T şeklinde yanlara aç, dizleri sağ tarafa düşür, kalça sol tarafta, bakışların yukarıya doğru veya sol tarafa doğru olabilir. Yavaşça merkeze gel, bu sefer diğer tarafta twist'e gir. Bakışların yukarıya doğru, doğru veya sağ tarafa doğru olabilir.
Yavaşça merkeze gel. Nefesini al, sarıl bacaklarına. Nefesini verirken bırak bacakları ileriye doğru gitsin. Kısa bir şavasana yapacağız ve dersi tamamlayacağız. Şavasana'da rahatlat bedenini, gözlerini kapatabilirsin burada. Omuzların, yüz kasların rahat olsun. El ve ayak parmaklarını minik minik oynatmaya başla. Bacaklarının arasını kapat, kolları başın üstünden geriye uzat ve burada bir esneme bul. Yeni uykudan uyanıyormuşsun gibi. Ve dizleri bükerek tabanlarını mata getir. Yan tarafından doğrul. Rahat ettiğin bir oturuşa gel. Elleri kalp merkezinde birleştir. Derin bir nefes al. Sakince ver nefesini. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. Akışı beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bu tarz hızlı geçişlerin olduğu akışlar hakkında ne düşünüyorsun, nasıl geldi, bununla ilgili yorum yaparsan çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarına önermeyi unutma. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.